Yeniden merhabalar sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, o ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Başaklar, tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem yoğunluktan dolayı mesajınızı bırakın. Ben sizlere ilk boşlukta, ilk uygunlukta geri dönüşümü sağlayacağım sevgili Başaklar. Kolektif ve geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu da unutmayalım. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili Başaklar, sizler de benimle beraber görün. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapattığım bir burç yorumudur. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın. Bu arada e, deneyip ve keşfettikten sonra sizinle paylaşmak istedim. Bundan sonra niyetlerinizi, dileklerinizi, arzularınızı sesli bir şekilde söylemenizi ve o sesinizin gerçekten kulaklarınıza gelmesini dikkat edin. Çünkü böyle sesli bir şekilde olumlama yaptığın zaman niyet ve arzularını olmuş gibi dile getirdikten sonra bu gerçekleşir ve ben bunu keşfettim. Keşfettiğim için de yani daha önceden denedim ve keşfettim, sizinle paylaşmak istedim sevgili Başaklar. Şimdi önünüzde yolculuklarınız var. Özellikle bu yolculuklarınıza giderken ya da yapmak isterken sanki böyle var ya yeniden bir şeylere başlamaya mecaliniz yok. Bu dönemde öyle bir hamle yapacaksınız ki bu hamle size teşekkürü getirecek. Özellikle bu teşekkürlerinden bir tanesiyle beraber nispet yapma olasılığını yakalayacaksınız. Şimdi sevgili Başaklar, bir toprak grubusunuz. Sizdeki e, grup anaçlık, yani bir ana duygusu. Toprak demek ana demektir. Bu dönemde hedeflerinizi büyüttüğünüzü ve bu hedeflerinize yürü, yürürken hani maksat torba dolsun değil de sanki artık böyle var ya daha çok düşünmek, düşündükçe karar vermek, karar verdikçe kendine gelmek, kendine geldikçe hani birileri bir dönem bardağı taşıran son cümleler, son sözler gibi gibi imalarda bulunuyordu ya. İşte o günden bugüne birçok şey değişti, dönüştü ve sen artık senin sayende ayakta kalmaya çalışanlara karşı böyle var ya şüphe durdun ve bu şüpheler sende yanlışları uyandırdı ve yanlışları uyandırdıkça anladın ki sevgili Başak, bu kişilerden kurtulman gerekiyor. Kurtulacaksın. Belki tek sefer tek süreç değil, kurtulacaksan yavaş yavaş ama unutma, kime ne gibi bir fırsat verdiysen o fırsatı sana karşı kullandı. Şimdi bu fırsatı sana karşı kullananları tespit etmek adına sanki böyle var ya olmayan bir şeyi olmuş gibi lanse edeceksin ve bu da senin yükseleceğin O kişileri alt edeceğin anlamına geliyor. Ah ah, aile kurma isteği. Vay be. Şimdi ailenin içerisinde hayatı boyunca hiç evlenmemiş, hiç yuva kurmamış e, ve artık aile kurma isteğini dile getiren bir kişi. Bu bir erkek. Hani yaşça böyle nasıl diyeyim otuz beş kırk yaşlarında, belki kırk beş yaşında bir erkek. Herkes evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu ama kendisi bir türlü evlenemedi. Şimdi bu isteğini dile getiriyor. Sanki böyle var ya, bir kişi değil, herkes, bütün sülale o kadar çok sevini ki hani diyorlar ki bunun beynine bu evlilik modunu koyan müjdeli, mucizevi kişi kim? Hayatına alacağı kişi daha önceden evlenmiş, ayrılmış olabilir. Bu sizde önce bir ters etki yaratabilir. Biraz korku, biraz karma yaratabilir ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten işin içine girdiğiniz zaman anlayacaksınız ki bu kişi gerçekten hatırnaz bir kişi, verimli bir kişi, bereketli bir kişi, temiz ve usluplu bir kişi. Daha önceden evlilik yaşaması bir engel değil arkadaşlar, bir engel değil. Sadece bazı insanların kader sınanması yarıda kalıyor. Belki kötü bir insanın elinden geçti veyahut da otoriter bir insanın haksızlıklarına maruz kaldı. Belki bitirme, yani hiç kimse boşanmak için evlenmiyor, değil mi? Hiçbirimiz yani boşanmak için evlenmiyor ama bu kişi daha önceden çok sorun yaşamış. Şu an bu kişinin de gerçekten bu kişinin duygularını bilip, içini bilip, kalbini bilip onunla yol yürümek istemesi çok normal. Ve siz değilsiniz ki evet, demek ki kendisi karar verdiyse bizim de saygı duymamız gerekiyor deyip hemen bir isteme moduna girisiniz. Bakın. Sanki böyle çıkınlarınızı topluyorsunuz, bir isteme moduna girisiniz. Onun haricinde sevgili Başaklar, kendi inancına göre yolculuk yaptığın bir dönemdesin. Özellikle bu dönemde sanki sana çokça iş teklifleri gelir ve bu iş teklifleriyle beraber bir telefon trafiğin artabilir. Bu telefon trafiğiyle beraber bazı amaçlarına, özellikle peş peşe gerçekleştirmek istediğin amaçların var ya, işte bu dönemde onlara ulaşmış olacaksan ve diyeceksin ki evet, ben artık karşılık bekledim ve beklediğim karşılık bana doğru geldi. Bunun adına baki mutluluk mu dersin, sonsuz mutluluk mu dersin, ne dersen de, belki de bir mucize diyeceksin, bilmiyorum ama bu baki mutluluk sana doğru gelir sevgili Başak ve sen bu dönemde gerçekten artık o duygusallığı, o kafa karışıklığı, o e, kalben hissettiğin ne varsa bu dönemde sana geldiğinin kanaatine varırsan ve değilsen ki artık benim bir yoğunluğum var ve bu tamamıyla bir sevinç yoğunluğudur sevgili Başak. Yani güzel şeyler hayatında olacak ve sen bu güzel şeylerle beraber yol yürüdüğün bir dönemdesen sevgili Başak.
Yeniden başlamaya, sıfırdan başlamaya, özellikle artık gözyaşlarını bitirmeye ve fırsat kapılarını aralamaya başladığın bir dönemdesin. Bu hayata merhaba dediğinden beri bazı insanların yanlışları vardı ve bu yanlışlar sende şüphe uyandırdı. Ve şüphe uyandıranların köküne indiğin zaman anladın ki senin sayende ayakta kalmaya çalışıyorlar. Şimdi çok düşüneceksen, e, inciğine, binciğine, cıcığına kadar düşüneceksen ve diyeceksen ki artık yeter. Bugüne kadar bunlara verdiğim tolerans yeter. Bugüne kadar bunlara verdiğim e, fırsatlar yeter. Bundan sonra beni ikilem, gergin, karma, kaosa koyamayacaklar. Çünkü kendi ayaklarımın üstünde durup zirveye tırmanacağım dediğin bir dönemdesin. Bu dönemde eline çokça paralar geçebilir. Yani böyle e, gıdım gıdım mı dersin, toplu mu dersin, düne kadar bekledin ama gelmedi mi dersin de dersin. Eline bir çeşit paralar geçecek ve bu hafta aktif olduğun bir telefon trafiğin var ve bu telefon trafiğinde biraz baş ağrıları, biraz boyun ağrıları çekebilirsen. İş yerinde çokça sıkıntı yaşadığını ve bu sıkıntıların artık yavaş yavaş bittiğini ve bu sıkıntıların bittikten sonra sanki böyle var ya e, üst seviyeye, hani kariyer, süper ve ötesi gibi gibi bir kariyer odaklı düşündüğünü ve bu kariyerinde zirveye ulaşacağını ve bu zirveye ulaştıktan sonra bir şeylerin e, yavaş yavaş değil de birden sana geldiğini kanatladığın bir dönemde sen sevgili Başak. Yani güzel şeyler olacaktır ve bu güzel şeyleri sen iliklerine kadar hissedeceksin sevgili Başak. <clears throat> Şimdi öncelikle hayatındaki kişiyle artık iyileşirsen, yenilenirsen, kabuk değiştirdiğini hissettiğin bir dönemdesen. Bu dönemde sanki böyle var ya onunla ufak tefek tartışmalar, tartışırken bile kendini ifade etme. Fakat karşındakini seni dinlemediğini, sanki böyle var ya dinlemeden hamle yaptığını, hamle yaptıkça sanki anlaşılmama gibi gibi bir durumun içerisine girdiğini söyleyebilirim. Şimdi beklemelisin. Bilirsen ki emek isteyen bazı şeyler zaman alır. Şu an önünü görmeyip zamana bırakırsan, acele etmezsen zamanla senin olan sana gelecektir. Sadece azimle beklemen lazım. Hayatındaki kişiyle bir hesaplaşman var, yarım kalmışlıkların var. Özellikle gardını alıp da anlatamadıkların var. Bu dönemde bunları anlatacaksan ve sana yaşattığı haksızlıklar, başkaları için sana yaptığı hatalar, seni böyle var ya hiç olmadığı anda korkutması vesaire vesaire, hani giderem bırakıram gibi gibi korkutması. Korkma, bununla ilgili güzel bir ilahi adalet sağlanıyor. Belki bir hayal kırıklığın var yüreğinin tam orta yerinde, belki anlatamadığın, söyleyemediğin, ama şöyle bir şey de var.
İki seçeneğin var. Ya istediğin şeylerle yaşadığın şeylerin arasında bir seçim yapacaksan, ya isteklerini değiştireceksen ya da yaşadığın yaşantını değiştireceksen. Ama karşındaki kişi romantik, seni büyülemek üzere, etkilemek üzere, romantik anlar yaşatmak üzere geliyor. Ve bu dönemde seninle çokça konuşmak istediğini, seni çok özlediğini, çok özledikçe arzuladığını, arzularının tavan yaptığını söyleyebilirim. Seni çok düşündüğünü, olması gerektiği için olduğunu dile getirdiğini, bu hafta aileleri bir araya getireceğini ve bu hafta hedeflerini büyüteceğini, söz, nişan, düğün, isteme gibi gibi aktiviteler içerisinde olduğunu ve büyük bir sürpriz sana getireceğini, bu sürprizle beraber sanki böyle var ya, herkesten, her şeyden, zihnindeki o kalıp düşüncelerden özgürleşip sana gelmek istediğini dile getirecek ve sende de bir şok etkisi yaratacak sevgili Başak. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Daha uzun, daha detaylı videolar gelecektir. Bu haftalık e, yoğunluğumdan dolayı böyle kısa videolar çektim. Kusurum varsa affola. İnşallah daha uzun videolarda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.